İki yıldır e, süren bir e, çaba var Yüksekova Organize ve Sanayi Bölgesi için. E, Yönetim Kurulu Başkanımız Hakkari Valimiz Sayın Ali Çelik'in büyük katkıları vardır. Çünkü Ankara'da çok e, girişimleri oldu. Biliyorsunuz ülkemiz şu an tasarruf tedbirleri kapsamında bütün yatırımlar askıya alınmıştır. Ama Bilim Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Yüksekova için, Hakkari için pozitif bir ayrımcılık yaptı ve bu sene ihaleye çıkıldı. Biliyorsunuz on dokuz Eylül'de Yüksekova Organize ve Sanayi Bölgesi'nin altyapı ihalesi vardır. Bunun içerisinde enerji, atık su, temiz su, yollardır. Bunun akabinde yatırımcılar gelecek, işte hangi iş yapmak istediğini söyleyecekler ve bu bir an önce faaliyete geçecek. İnanıyorum Yüksekova'da büyük bir istihdam olacak. Cazip bir konumdadır, bir coğrafyadadır. Çünkü biliyorsunuz yanı başımızda İran var, bakire bir pazardır. Yanı başımızda, güneyimizde hemen Irak vardır, bakire bir pazardır. E, ben inanıyorum şanslı bir e, ilçe olacağız. En kısa zamanda bu yatırımları buraya çekeceğiz. Genç nüfusumuz vardır. İnşallah bu genç nüfusumuzu bu organize sanayi bölgemizde istihdam edeceğiz. Yaklaşık yedi yüz elli hektar üzerinde kurulacaktır. İnşallah bölgemiz için, memleketimiz için güzel bir yatırım olacaktır.